Aa, ciddi mi lan?
Yeminle.
Hayda. Buyur buradan yak. Bu pembe gacısı iyice kafayı yedi. Tırlattı bu. E ben artık bir şey diyemeyeceğim. Hah, sustum.
Selam.
Aa, ne haber Yunus Baba Şipşak?
Muharrem, çay çek bakalım buraya.
E ben gelin çayım be Yunus.
Muharrem.
Efendim?
Çok geçmiş olsun. Vallahi haberimiz olmadı. Yoksa kesin gelirdik.
Nereye geliriz be?
Tımarhaneye geçmiş olsun ha. Baksana kafayı sıyırmışsın da hiç haberimiz olmamış. Bu ne biçim çay? Ayrı ayrı bardaklarda.
Doğru dersin be Yunus. Böyle ayrı bardaklarda olunca çay olduğu anlaşılmaz değil mi? Ama bu demi suyun üzerine koyduk mu çay olur, bir anlamı olur.
Yok, kesin tırlattı bu.
İşte benle Melekşe de bu dolu bardak gibiyiz. Ayrı ayrı hiçbir anlamımız yoktur. Ancak evlenip bir araya gelirsek anlamımız olur.
Vay be, herif lafı nereden nereye bağladı. Tebrik ederim Muharrem. Politikacı olacak adamısın vallahi.
Dalga geçme be Yunus. Ya izin ver de Melekşe ile evlenelim.
Ya Muharrem git başımdan, çok istifra ederim.
İstifra değil bir kere istirham.
Gerekirse ondan da ederim, yeter ki git.
Sen şimdi vermiyorsun Melekşe'yi bana.
Vermiyor.
Öyle olsun. Madem bu deveyi gidemedik, biz de bu diyardan gideriz. Kahveyi maveyi satıp gideceğim.
Hadi ulan, yemezler.
Kim be bu? Alo, buyurun. Pembe Hanım'ın malikanesidir. Ay Azize ablacığım sen misin? Ay canım söyle. Ne? Hüsamettin Beyler görücüye mi gelirler dersin? Tamam tamam, buradadır Sultan. Ben şimdi söylerim ona. Haydi canım bekleriz güle güle. De ben şimdi bu haberi sultana nasıl söylerim?
Ha, bana da eğlence doğdu. Hakikaten nasıl söyleyeceğim bakalım. Puh.
Kız, sultanım.
Söyle ana.
Kız ananın sana bir sürprizi var. Bil bakalım nedir güzel kızım.
Sürpriz mi? Yoksa hediye mi aldın? Kız ana. Yoksa o gördüğümüz sahte geceliği mi aldın?
Yok. Yoktur. Ama yaklaştı. Ona yakın bir şeydir. O saten geceliği giydiğinde benim hediyeme böyle sarılıp uyursun güzel kızım.
O nedir be ana?
Kızım. Bak şimdi anla. Sana koca alacağım ha. Sürpriz koca. Siparişi verdim, birazdan kapıdadır. Gelir.
Ya sen ne dersin be ana?
Kızım Bak sana görücü gelir. Hani Hüsamettin amcam vardı ya. O gelip seni oğlu Ali'yi ister.
Ay seni sürprizine be ana. Ölürüm de varmam ben o yer cücesine.
Kız öyle deme. Kocanın kısası makbuldür derler. A böyle ekonomik boy iyi olur derler.
Olmaz ana. En bilirsin ben Ferhat'ı severim.
Kız bilirsin. Ben de parayı severim. Maalesef o da Ferhat'ta yoktur, Ali'de çoktur.
Ya dal geçme be ana. Çıkmam bile ben onların yanına. Haberin olsun.
Kız öyle deme be kızım. Çıkarsın. Çıkarsın. Hem istediler diye ben seni hemen vermem ki. Bir kızı bir kişi ister, bir kişi alır.
Olmaz.
Olur. Olur ne demek olmaz ya, ananı rezil mi edeceksin? Sen bir çık, şöyle bir kahveleri dolandır. Ben gerisine bakarım artık, üzülme sen.
İyi peki. Çıkarım. Ama evlenmeyin evlenmeyin unut ana.
Aha da geldiler. Kalk kızım. Kalk hazırlan, haydi görücülerin geldi.
Hadi bak.
Aman efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş Başka ne getirdiniz?
Hoş geldiniz.
Ay lokum, alayım ben lokumları. Ay başka ne yok mu? Ay çikolata al şunları tut. Ay canım çiçek de getirmişler. Ay canım benim.
Evet.
Ali oğlumuz bu mudur?
Evet.
Maşallah. Selvi boylu, kalem kaşlı, ceylan sekişli, hem de maşallah önde çekişlidir canım.
Yanlışım varsa düzelt abla ama senin gözlerin akordu bozulmuş ya. Selvi boylu dediğin adam bir karış be.
Yok. Damat paralı olunca insanın gözüne uç görünür ha, ondan öyle derim. Maşallah oğluma maşallah, sırım gibidir ha, dalya gibidir. Geçin buyurun, haydi kapıda kaldınız buyurun.
Bunlar kim be?
Buyurun buyurun geçin. Ay.
Böcekleri gibi doluşurlar pembenin evine.
Kim olacak? Sultan Gacısı'nın görücüleridir be.
Görücü mü? Ne görücüsü ya?
Aa, haberin yok mu? Dün Selim söyledi. Pembe Sultan'ı Hüsamettin'in oğluna verecekmiş.
Verir lan. Bırakır mıyım ben? Gidip basmaz mıyım lan şimdi o eve?
Şşş, evladım ne yapıyorsun? Bu bünyenin evladına yakışır mı öyle şey?
Bırak baba ya. Ya şu gidip Pembe ablaya dersini vereyim ya.
Ne zaman muallim olduğunda ders vermeye başladın oğlum? Sultan senin nikahlı karın mı?
Değil tabii.
O zaman otur oturduğun yerde. Hem unutma, bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır. İstediler diye Pembe Sultan'ı hemen verecek değil ya.
Ya verirse?
Akıllı ol.
Hepiniz tekrardan hoş gelmişsiniz. Nasılsınız inşallah?
Çok şükür. Siz nasılsınız inşallah?
Biz de iyiyiz inşallah, çok şükür.
Daha nasılsınız?
Çok şükür. Ya siz?
Şükürler olsun. Ne yapalım? Bildiğiniz gibi işte.
Daha da nasılsınız?
Yeter. Daha da iyiler işte.
Baba baba başla. Dur dur. Efendim, malum haliniz. Buraya hayırlı bir iş için geldik. Kızınız Sultan'a, oğlumuz Ali için talibiz.
Vallahi ben ne desem bilmem ki. Gerçi bizim kız Sultan da ezelde bir oğlunuza aşıktır. Şimdi nasıl aşık olması değil mi efendim? Şu boya, şu posa, şu endama bakın maşallah. Pı pı pı. Bakayım kızım. Ey kızım. Şimdi ne derdik? Havalar da pek bir değişti derdik. Rüzgar şey diyor. Denizin üstünden esiyormuş. Fakat olsun önemli değil.
Öyle mi derdik?
Öyle derdik. Derdik baba, havalar değişti derdik. Bu şey karıları vardır ya hani sosyete karıları şey yaparlarmış. Parfüm sıkarlarmış. Havayı birden şey derlermiş. Undan sapıtırmış havalar değil mi kızım?
Maşallah kızımız da pek güzelmiş.
Pek mazbut, pek hanım hanımcık. Tam bizim aileye layık.
Ailenize tüküreyim sizin.
Kızım kahveler bittiyse sen odana çekil haydi. Ben biraz daha hava durumu meteorolojide bahsedeceğim. Nerede kalmıştık?
Vallahi en son havalardan bahsediyordunuz ama.
Yok. Şimdi o gitti, o ondan önce. Başlık parasından bahsederdik değil mi?
Başlık parasını konuşmadık hiç.